Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Hanımların Dilinden Peygamber Efendimizin Hayat Ölçüleri programında bugün yolcunun bir yerde konakladığı zaman yapacağı duayı ele alacağız. Rabbim cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her zaman Allah'a iltica eder ve sığınırdı. Yolculukta bir yerde konakladığı zaman dua etmek güvenlik bakımından önemlidir. Her vesile ile Allah'a sığınmalı, onun yardımını istemeliyiz. Nitekim Havle binti Hakim radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken dinledim dedi. Kim bir yerde konaklar da sonra yarattıklarının şerrinden Allah'ın mükemmel kelimelerine, ayet, sıfat ve isimlerine sığınırım derse konakladığı o yerden ayrılıncaya kadar hiçbir şey ona zarar vermez. Hz. Peygamber yolculukta dikkate alınması gerekli her konuyla ilgilenmiş ve gerekli uyarılarda bulunmuştur. Bu yol ve can güvenliği bakımından önemlidir. Bazı yaratıkların insanlara çeşitli zarar verebilecekleri muhtemel ve tabiidir. Özellikle yolculuklarda, kırsal kesimlerde, konaklanan yerlerde bu gibi olaylarla karşılaşma ihtimali büyüktür. Bu konuda da alınacak maddi tedbirlerin yanında kulun teslimiyeti ve tevhid inancının bir çeşit ikrarı anlamında olmak üzere Allah'a sığınmak, zarar görme ve zarara uğrama endişesiyle kıvranmaktan Müslümanı kurtarır. Yolculuğun yorgunluğuna bir de zarar görme endişesini ekleyerek huzursuz olmak yerine Allah'a teslimiyetini ortaya koyarak rahat etmeli ve böylece kendisini güvenceye almalıdır. Sevgili Peygamberimiz bu hadiste böyle bir güvencenin yolunu göstermektedir. Öte yandan bu hadiste İslam öncesi cahiliye toplumunda görülen bir yanlış anlayış ve uygulama da düzeltilmektedir. Zira nakledildiğine göre cahiliye döneminde insanlar bir yerde konakladıkları zaman cinlerin büyüklerini kastederek bu vadinin efendisine sığınırız derlermiş. Bu tür bir uygulamaya şu ayette de işaret edilmektedir. Şu bir gerçek ki insanlardan bazı kimseler cinlerden bazı kimselere sığınırlardı da onların taşkınlıklarını arttırırlardı. Oysa Allah'tan başka hiçbir varlık kendiliğinden fayda ve zarar veremez.
Bu sebeple onun asla eksilip noksanlaşmayacak olan güzel isim ve sıfatlarına, mükemmel kelimelerine sığınmak gerekir. Aslında çeşitli yaratıkların vereceği zararlardan Allah'a sığınma tavsiyesi sadece yolculuklarda geçerli değildir. Diğer zamanlarda da aynı durum söz konusudur. Nitekim geceyi bir akreple uğraşarak geçirdiğinden şikayet eden Müslümana Hazreti Peygamber akşamleyin yarattıklarının şerrinden Allah'ın mükemmel kelimelerine sığınırım deseydin seni rahatsız etmezdi hatırlatmasında bulunmuştur. İbn Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta iken gece olunca şöyle derdi. Ey yeryüzü, benim Rabbim de senin Rabbin de Allah'tır. Senin ve sendekilerin şerrinden, sende yaratılanların ve üzerinde dolaşıp duranların şerrinden Allah'a sığınırım. Arslanların, büyük yılanın, öteki yılan ve akreplerin şerrinden, burada yaşayanların, doğuran ve doğanların şerrinden Allah'a sığınırım. Hazreti Peygamber yeryüzüne canlı bir varlıkmış gibi hitap etmektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Nuh tufanı olayında ey yeryüzü suyunu yut, ey gökyüzü sen de suyunu tut buyurulduğu açıklanmaktadır. Özellikle bu duanın akşam olup ortalık kararınca yapılması, yolu şaşırma, zorluklarla karşılaşma, iniş çıkışlarda düşüp kalkma, orada bulunan haşerat ve böceklerin saldırısına uğrama gibi olayların daha çok geceleyin vuku bulması sebebiyledir. Arslanların, yılanların ve akreplerin, o civarda yerleşmiş olan kurt, kuş ve cinlerin verebilecekleri zarar ihtimali hiç şüphesiz geceleri artmaktadır. Tedbir zamanında alınırsa güzeldir. Dua da korunma tedbirlerindendir. Onun da zamanlamasına dikkat etmek gerekir. Bu hadiste Hazreti Peygamber'in hale uygun bir şekilde ve tam zamanında, yani akşam olunca yaptığı bir duayı görmekteyiz. Her ne kadar videomuzun başlığı bir yerde konakladığı zaman kaydını taşıyorsa da hadis-i şerifin ifadesinden konaklasın konaklamasın Hazreti Peygamber'in akşam olunca bu duayı yaptığı anlaşılmaktadır. Hazreti Peygamber her zaman ve zemine uygun dua ederdi. Müslümanlar bulundukları duruma göre Hazreti Peygamber'in yapmış olduğu dualarla veya onlara benzer dualarla Allah'a yönelmeye dikkat etmelidirler. Peygamber Efendimiz bizler için her konuda en güzel örnektir. Onun söylediklerini dikkate almak her Müslümanın üzerine düşen bir görevdir. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimizin sünnetlerinin ışığında bir hayat sürmeyi nasip etsin. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.